Mehmet, ne oluyor oğlum böyle yemeğin içinde?
Annemi merak ediyorum, mesaj atıyorum. Baba onu da mı yapmayalım?
Allah Allah. Oğlum anneniz geç gelecek dedim ya. Neyi kurcalıyorsunuz böyle?
Bu evde, bu masada bu normal bir durum mu?
Evet baba. Yani gördüğümüz bir şey değil. İlk defa oluyor.
Sen niye bu kadar rahatsın anlamıyorum. Ben açıkçası inanmıyorum arkadaşında olduğuna.
Neyi düşünüyorsun?
Bilmiyorum, bir sorun olduğu belli. Bizim de öğrenmeye hakkımız var. Bu durumun Alanur Hanım'la bir ilgisi olabilir mi?
Aslı'nın annesiyle ne ilgisi var?
Bilmiyorum. Bir sorun var ama.
Sizin özeliniz var da bizim yok mu? Nerede susup nerede soru soracağınızı öğrenemediniz hala. Ben rahat olduğuma göre vardır bir bildiğim diyorum. Anneniz geç gelecek. Merak etmeyin. Afiyet olsun.
Aslı, sen annenle konuşabildin mi?
Yok, niye konuşacağım annemle? Yani ne alaka?
Senin yalan üzerine kurduğun o mutluluk balonu var ya, ben onu patlatacağım. Sen benim hayatımı çaldın ya, ben de senin hayatını zindana çevireceğim. Huzurunu, düzenini, maskeni, hepsini alacağım. Hani sen çok iyi bir anne, çok iyi bir eşsin ya. Senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim.
Bu düzeye düşemeyeceğim. Bundan sonra kocamdan da, ailemden de uzak duracaksınız.
Nasıl olacak o? Oğlun kızımla evli. Ben senin niyetini biliyorum. Bana yaşattıklarını kızıma yaşatamayacaksın. Ben buna izin vermeyeceğim. Yok öyle mağdur kadın rolleriyle kapıyı kapatmalar falan.
Bu fütursuzlukla dua edin de kızınızı da kaybetmeyin.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Kızımı da alacağını mı söylüyorsun? Ne diyorsun?
Ben bir şey yapacak durumda değilim ama ileride, gelecekte kızımı da elimden aldın diye ağlayacaksınız. Ne sevgili ne anne olabildiniz. Bunun için ben ne yapayım?
Gidebilirsiniz mesela.
Size son kez söylüyorum. Geçmişteki hikayenizle hiçbir ilgim yok.
Benden neden korkuyorsun o zaman?
Sizden niye korkayım ki? Ziya ile çocuklar için bir iki kez görüştünüz o kadar. Çok önemsiyorsunuz.
Bu hikayeye bir son yazamamışsın ki bak. Hala bir aradayız.
Beni arıyordur. Neyse ben size derdimi anlatamadım. Sizinle konuştukça kirleniyor insan.
Kaç tabii kaç. Ne demişler? Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır demişler.